Aromatik bitkiler bahçemizin mevsim budamasını gerçekleştiriyoruz.
Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, Eskihisar'da bulunan Şifa Kapısı isimli tıbbi aromatik bitkiler parkını ziyaret ederek bitki hasadına katıldı. Lavanta, biberiye, kekik, adaçayı gibi aromatik bitkilerin yetiştirildiği Gebze Belediyesi Şifa Kapısı, Tıbbi Aromatik Bitkiler Parkı'nı ziyaret eden Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, yetkililerden bilgi aldı. Bitki hasadına katıldı. Şifa Kapısı hakkında açıklamalarda bulunan Gebze Belediye Başkanı Zinnur Büyükgöz, aromatik bitkiler konusunda kamuoyunu bilgilendirme çalışmalarını da sürdürüyoruz. İnşallah bu doğal yaşamla iç içe başlığı altında okul çocuklarımızı da buraya getirip onlara doğayı tanıtmak imkanı sağlayacağız ifadelerini kullandı.
Aromatik bitkiler bahçemizin mevsim budamasını gerçekleştiriyoruz. Burada lavanta, biberiye, kekik gibi aromatik bitkilerimiz var. Bunları hasat zamanını gerçekleştirip daha sonra da hem kamu kurumlarımıza, personelimize veya misafirlerimize ikram ediyoruz. Aynı zamanda aromatik bitkiler konusunda da kamuoyunu bilgilendirme çalışmalarını yürütüyoruz. İnşallah bunu doğal yaşamla iç içe başlığı altında okul çocuklarımızı da buraya getirip onlara da doğayı tanıtmak, bitkileri tanıtmak ve meşgul olmak imkanını tanıyacağız.